Herkese merhaba. Kendi adımıza ve bize danışanlar adına oldukça mutlu olduğumuz günlerden bir tanesi daha. Bizden C V Cover Letter hizmeti alan altı adayımızın altısı da çok yakında yapılacak olan Emirates'in mülakat gününe davet edildiler. Bu güne sadece C V'leri kabul gören adaylar davet ediliyorlar. Belki aranızda da davet edilmiş kişiler vardır. O gün katılacak olan herkese başarılar dileriz. Şimdi burada en önemli olan noktalardan bir tanesi C V'yi bir şirkete başlarken o şirketin en dış kapısı anahtar olarak düşünmek lazım. Yani bir C V ile bütün şirketlere başvuramazsınız, o kapıları açamazsınız. O yüzden C V'nizin size özel hazırlanması ve o şirketin de beklentilerine uygun olarak dizayn edilmesi ve uygun şekilde de yazılması gerekir. Örneğin bu başvuran altı adayın ikisinin hiç iş tecrübesi yoktu. Sadece üniversite mezunu kişilerdi. Biz onların C V'ini hepsi Türkçe olarak C V'lerini bize gönderdiler. Biz burada İngiltere'de o C V'leri profesyonel yazı diline çevirdik, İngilizceye çeviriyoruz. Ve ilk başvurulan yerin formatına ve iş ilanındaki beklentilere uygun bir dille tamamen C V'deki gerçek bilgilerle herhangi bir ilave bilgi koymadan yazarak kişinin sıralamada öne geçmesini sağlıyoruz. Bu sayede de mülakatlara çağrılma şansı oldukça yükseliyor. Sizler de eğer bizimle ilgili bilgilere ulaşmak, vermiş olduğumuz eğitimler veya hizmetlerle ilgili detayları öğrenmek isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerimizden bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, tüm adaylara da başarılar.